Büyük Plan kanalından selamlar. Savunma analisti Arda Mevlütoğlu, Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S-400 hava savunma sistemleriyle ilgili dikkat çeken açıklamalar yaptı. Mevlütoğlu, Türkiye'nin S-400'lere asla ihtiyacının olmadığını savundu. Mevlütoğlu yaptığı açıklamada, sistem 2019'da teslim edildiğinden beri Sinop'taki test atışı haricinde hep Mürted'deki hangarlarda kapalı kaldı. Açık kaynaklardan buna ulaşabilirsiniz. S-440 araçtan oluşan kocaman bir kompleks. Bunun bir yerden bir yere intikal edilmesi saklı yapılacak bir olay değil. 2020'de Sinop'a test edildiğini hatırlıyoruz. Acil ihtiyaç kapsamında alınmıştı ancak 8 senedir ikinci bir sipariş verilmedi. Bir yandan Türkiye yerli ve milli adımlara imza atıyor. Korkut ve Hisar projelerinin yol haritası 2010 yılı başında oluşturuldu. S-400 hangarda, milli sistemler sahada. Yani Rus sistemine ihtiyaç yoktu. Neden alındığını, karar alma durumunu dışarıdan bilmemiz mümkün değil. Sistemin başka siyasi, stratejik mülazalarla alınmış olması kuvvetle muhtemeldir. Eğer Türkiye'nin kısa ve uzun vadede siyasi ihtiyaçlarına hizmet etmişse bu karar yargılanamaz. Ancak askeri ve teknik olarak bunları tartışabiliriz dedi.